Herkese merhabalar arkadaşlar. Dilekten Lezzetli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastane kurabiyesi tadında nefis, ağza dağılan kıyır kıyır kurabiye tarifim var. Kurabiye tarifimiz için bir kabımızın içerisine bir adet yumurta beyazını alalım. Sarısını da üzeri için ayrı bir kap içerisine ayıralım. Ardından yüz yetmiş beş gram oda ısısında ılımış tereyağımızı ilave edelim. Ve ardından bir çay bardağı sıvı yağımızı da ilave edip şöyle bir karıştıralım. Harcımızı iyice karıştırdıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve bir paket kabartma tozu da ilave edelim. Ben hepsini birlikte iç içe karıştırdım ve şimdi ilave ediyorum. Ardından bir buçuk yemek kaşığı da sirkemizi ilave edelim ve şöyle tekrar bir daha karıştıralım. Kurabiye yaparken ilk etapta ilk harcımızı iyice karıştırmaya dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi içerisine unumuzu azar azar ilave edelim. Ve kulak memesi yumuşaklığında ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Her zaman için kurabiye yaparken unumuzu azar azar ilave etmeye dikkat edelim. Evet, şimdi hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra iki adet yağlı kağıt arasında ne çok ince ne çok kalın olmayacak şekilde merdane ile açacağız.
Çünkü yağlı kağıt arasında açmak daha kolay olacak. Yoksa direkt merdane ile açtığımızda belki dağılmalar olabilir. O yüzden her zaman için yağlı kağıt arasında açtığınız zaman daha iyi olur. Evet, hamurumuzun her tarafını eşit bir şekilde açtıktan sonra dilimlerle keseceğiz. Sizler isterseniz, e, kalıp da kullanabilirsiniz. Evet, şimdi yağlı kağıdımızı dikkatlice kaldıralım. Evet, ben, e, ucu şekilli olan, e, kurabiye kesiciler, kesici bıçaktan kullandım. Dediğim gibi sizler de isterseniz diğer kalıplar varsa onlarla da kesebilirsiniz. Ben ilk önce şöyle bir kenar, e, şey bozuk olan yerlerini ilk önce alıyorum. Evet, şimdi çok geniş ya da çok küçük olmayacak şekilde kurabiyelerimizi keselim. Gerçekten bu kurabiyeyi yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü gerçekten harika, ağza dağılan kıyır kıyır nefis bir kurabiye oluyor. Ve kesinlikle çabucak da bayatlamıyor. O yüzden mutlaka deneyin derim. Evet, hamurumuzu tamamen şekil verip kestikten sonra, e, küçük bir uçlu kaşıkla veya diğer pasta, e, kaşığıyla şöyle alıp alıp yağlı kağıt serili fırın tepsimize yan yana yerleştirelim. Evet, şimdi bütün kurabiyelerimizi tepsiye dizdikten sonra üzerine ayırmış olduğumuz bir adet yumurta sarısını çırpıp fırça ile kurabiyelerimizin üzerine sürelim.
Şimdi yumurta sarıları sürme işlemimiz bittikten sonra üzerlerine susam ve çörek otu da serpip daha sonra önceden ısıtmış olduğumuz yüz yetmiş derece fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Ardından da alıp bir kenarda soğumaya bırakalım. Evet, şimdi kurabiyelerimiz fırına girmeye hazır. Dediğim gibi önceden ısıtmış olduğumuz yüz yetmiş derece fırında kurabiyelerimiz üzeri kızarana kadar pişirelim. Evet, gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz pişti ve gerçekten çok nefis oldu. Ağza dağılan kıyır kıyır nefis bir kurabiye ve dediğim gibi de kesinlikle hemencecik bayatlamıyor. O yüzden mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden deneyeceklere afiyetler olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.